Ay maymunlar anneciğim. Konuşalım biraz maymunla. Merhaba. Nasılsın? Baksana ne yapıyorlar? Ay öpüyor anneciğim kardeşini. Ay <laughs> Atlas.
Evet.
<laughs>
Nereye gidelim? Varlara gidiyoruz. Hadi gidelim çocuklar.
Aa, geliyor Atlas sana.
Miau.
Kaplan.
Kafese tıkmışlar değil mi babacığım? Yazık bu hayvanlara. Değil mi?
Zavallı kaplan.
Dışarı çıksınlar mı? Neden? Neden çıkmasınlar? Kaplan çıkarsa ne yapar bizi? Ne yapar?
Ye.
Hey kaplan geliyor, bakar mısınız?
Yer. Wow, Atlas.
Vay.
Kocaman değil mi?
Evet.
Ne var? Yıkanıyorlar galiba Atlas'cığım. Baksana ayıya. Ah.
Nasıl babacığım aslan? Büyük mü?
Evet.
Kocaman değil mi?
Toz. Ka.
Bir tanesi de yatıyor.
Evet.
Geliyor, gördün mü ne kadar büyük ağzı var. Atlas. Yavrusu var mıdır sence?
Yok.
Yok mu? Aa, neden yok acaba yavrusu?
Yok.
Ama belki vardır. Uyuyordur içeride. Olabilir mi?
Ata.
Aşağı peki. Aşağı inelim.
Düz.
Nereye, hangi hayvana gitmek istiyorsun?
Bu. Çür.
Tamam. Gel buradan bakalım. Buraya. Bak anneciğim. Wow.
Bebe.
Baba aslan, babacığım bu.
Atlas görüyor musun?
Evet.
Atlas gördün mü aslında ne kadar güzel değil mi? Çok güzel bir hayvan değil mi anneciğim?
Evet.
Kaplan. Bakar mısın kaplana orada oturuyor? Wow. Ne kadar güzel değil mi Atlas?
Evet.
Atlas kaç tane var orada?
İ.
İki.
Yaprak mı yediriyorsun oğlum sen zebra?
Evet.
Ver, al bakalım. Ay bunlar çok tatlı Atlas.